Merhaba, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda dokuz sıfır otuz yedi sürümüyle birlikte desteklenen görev listesi widget'ından bahsedeceğiz. Görev listesi widget'ına ulaşabilmek için Netsis masaüstünün sağ alt bölümünde bulunan eklenti ekle butonu yardımıyla görev listesi widget'ına ulaşılabilmektedir. Diğer widget'larda olduğu gibi görev listesi widget'ının da aktif olarak kullanılabilmesi için kullanımda seçeneğinin işaretli olması gerekmektedir. Ayarlar kısmından ise ilgili widget için parametre tanımları yapılabilmektedir. Bu parametreler açılışta görüntülensin seçeneği ve tamamlanan görevler. Açılışta görüntülensin seçeneği ile her Netsis açılışında ilgili widget ile ilgili ekran Netsis açılışında karşınıza çıkıyor olacaktır. Tamamlanan görevler listesinde ise listenin altına gitsin seçeneği varsayılan olarak gelmektedir. Birazdan anlatacağımız görev listesi widget ekranında tamamlanan görev eğer tamamlanmışsa hiçbir şey yapılmasın seçeneği ile listede bırakılabilir veya listenin altında gitsin seçeneği ile diğer açık görev listesinin altına getirilebilmektedir. Ayrıca silinsin seçeneği ile birlikte eğer tamamlanan görevi bir daha listemizde görmek istemiyorsak silinsin seçeneği de seçilebilmektedir. Görev listesi widget ekranında yeni görev ekleme, mevcut görevlerin altına alt görevler ekleme ve bu görevleri kendi içerisinde gruplama seçenekleri mevcuttur. Görev ekle butonu yardımıyla yeni bir görev tanımlaması yapabiliriz. Ayrıca bu tanımladığımız göreve bir öncelik ataması yapabilir. Grup listesi altında yer alan renklerden seçim yaparak diğer görevlerle birlikte gruplanabilmesini sağlayabiliriz. Görev listesi ekranında akıllı grid desteği mevcuttur. Tanımlanan görevler içerisinde önceliklerine ve gruplarına göre bir sıralama ve gruplama yapılabilmektedir. Ayrıca tanımlanan bir yeni, yeni görevin altına alt görevler de eklenebilmektedir.
Mevcut bir görevin altına alt görev eklemek istiyorsak ilgili yeni görev tanımı ekranında alt görev ekle seçeneği ile birlikte yeni bir alt görev tanımı yapılabilmekte. Ve diğer görev tanımlarında olduğu gibi öncelik ve grup ataması yapılabilmektedir. Görevlerin tamamlandığı durumda tamamlandı bölümünün altında yer alan kutucuk işaretlenerek ilgili görev tamamlandı olarak işaretlenip üstü çiziliyor olacaktır. Birden fazla alt görevi olan görevler içinse eğer ana görev tamamlandığında ve tamamlandı seçeneği işaretlendiğinde altındaki tüm alt görevler de otomatik olarak tamamlanmış duruma geçiyor olacaktır. Ancak sadece alt görevler bazında da görevleri tamamlandı olarak işaretleyebiliriz. Alt görevlerin hepsi tamamlandığı durumda otomatik olarak ana görevde tamamlanmış oluyor olacaktır. Ayrıca görev listesi ekranı üzerinde sürükle bırak yöntemiyle de ilgili görevler arasında yer değişimi yapılabilmektedir. dokuz sıfır otuz yedi sürümüyle birlikte desteklenen görev listesi widget ile birlikte netsis üzerinde günlük işlerinizi takip edebilir ve kolaylıkla kendi arasında gruplayabilir ve kategorilendirebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.